Hepinize arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber Blue Lock'tayız ama herkes Bachira. Yani challenge yaptık. Herkes Bachira. At. Normal şutu iyi olan hiç oyuncu yok bu oyunda. Hepsi aynı. Akış kullanırsan değişir. Gelen yeni rework, yeni gelen rework çok güzel o arkadaşlar. Onu göstereceğim. Dur ben karşı takıma geçeyim. Sen bakalım beni geçebilecek misin? Beni geçemezsin oğlum. Of. Şimdi bak gel bana. O hayır, onu bana doğru basacaksın. Yanlış. Heh. Yaklaşır mıyım kankacığım ben sana? Ultim bitsin böyle yaklaşayım ha. Hayır. Atamadı da. Atamadı. Bak geçtim ama seni yani. Beni engelleyemedin. Arkadaşlar şu an farklı hesaptayım bana çıkmadığı için. Gel bakayım beşlik. Onluk gelir mi? Gel le onluk. Çok iyi dostum tabii ki. Kerem hoş geldin. Benden ol istiyorsan karışmıyorum. Kanka sen nerede doğdun ya? Tamam bekliyorum. Baba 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 şibo baba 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 baba. Gel bakayım. Hoppa. Of. Geliyorum geliyorum. Hoppa. Hoppa boşa attım. Yedi. Aa senin kalene geçti Kerem. Ne yapacaksın? Var. Bu. Tipos. Oğlum ben az önce karşı takımdaydım. Bu takıma geçince böyle oldu bak. Hayır çok var arada fark. Gel buraya.
Aa, olmadı ya. Bu turu saymayalım çünkü ben orada 4 puan kastım zaten. Bana gelmeli. Oh yeah bro. Bir canavar. Help me please. Help me. Help me dostum. Oğlum boşa kaydım biliyorsun ya. Ultim gitmiyor bu arada söyleyeyim. Haberin olsun, kullanmıyorum diye. Sonsuza kadar gider böyle. Ya ne kadar şanslısın ya. Gel lan buraya. Şans. Oradaki bütün golleri ben attım. <clears throat> Oradaki bütün golleri ben attım. Bu <clears throat> aynen. Videoya başladı çünkü. <clears throat> Lan oğlum boğazım. <coughs> Oh. Güzel, bravo. Bachira'ya çevirdi çocuk. Bachira mı seni çeviriyor yoksa? Chigiri gelmiş. Chigiri. Yani. <laughs> Gözükmemesi lazım senin ismin. Senin isim çok gözükmez, boş ver. Gol atma sen yeter. <laughs> Boş ver, at golü at. İsmini değiştir lan. Ya ne biçim isim oğlum o ya. Abin koydu değil mi? Abin koydu değil mi? İşte. Arkadaşlar bir de biz Nimo'yla, yani kardeşim dedim arkadaşımla biraz konuştuk. Tartıştık. Secret balık vardı ya arkadaşlar. 1000 abonedeydi ya. Onu <laughs> tamam ona çektik işte. 500 aboneye çektik. Haberiniz olsun. Bir de bugün 60 abone şeyi vereceğim. Dün veremedim. Yani çekilişini yapacağım. Yarın da veririm ya da hafta sonu bilmiyorum. Oğlum ben müzikten telif yersem unuttum bak onu. Top bana geldi bana bu arada. Al bakayım. Oh. Git oğlum. Git artık. Ay git sen öyle. <clears throat> Kanka niye basayım? Yo. Basmayacağım. Tutacağım ben onu. Elimde tutacağım.
Of. Abi ne yapıyorsun? Onu atarsan bu arada 2 gol yiyeceksin, haberin olsun. Ultimi açabilirim yani, unutma. Onu atman senin için büyük yanlış. Bravo. Şimdi izle golleri. Golleri izle. Ulti açacağım dedim ama açacağım kesin değil de. Unutma. Belki. Ama belki şimdi açacağım. Nereden biliyorsun? Bravo. Haberin olsun, şu an ben yeniyorum ha. Oğlum oyun bana niye 31 numarayı vermiş ya? Hitbox'ı görelim, evet cidden görelim onu bir videoda. Gel. Oh, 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 oh. <laughs> Bakalım bakalım. Hoppa! Boom! Bomba değil. Yok oğlum, maksimum bir parmak kadar hitbox var ya. Sen en iyisi oynama ya. Ha? Oh my gosh. T-pose. Oo, T-pose'lu şey çok iyi. Mükemmel oldu. Bu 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 bu. Bu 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 bu. Gel gel. Gel buraya gel. Bu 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 bu. Buna da bak, buna da hitbox diyemez. Bu tamamen yetenek. Bak bu hitbox mesela. Oyun cidden hitbox çok kötü.
のストライカーは
Onu düzeltirler inşallah. Hayır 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 hayır. Yeni özellik kullanamayacaksın bu arada. Nedeni söyleyeyim mi? Bug'lı. Yani haberin olsun. Ha dene. Işınlıyor yani. Teleport at. Beni de ışınladın kardeşim.
E böyle yapsam ne yapabileceğim? Of, yapabildi. Gel buraya. Gel buraya. Kalecinin yüzüne kezzap döksünler ya. Aynen. Bu sefer hitbox. Boom. Aa, bu. Efsane bir hareketler ile reklam. Bum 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 bum. Reklam. Ben bu Fino hesabına katılarak sizle. Lan oğlum oyun dondu. Görürsün videoda oyun donuyor mu donmuyor mu. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar. Bugün ya TSB videosu ya bugün diyorum ya. Gün vereyim. Gün vereyim de ben tarihi bilmiyorum. <laughs> 4 şey miydi? 4 Şubat değil mi? Tamam. Arkadaşlar 5 Şubat ve 6 Şubat'ta da The Strongest Battlegrounds videosu gelecek. Ama ne yapacağımı bilmiyorum yani. Gel lan buraya. Abi kendini havalı zannediyor. Egoist. Atınca da işte hitbox diyor kendisi arkadaşlar. İşte kale. Kaleyi görüyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Bum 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 bum. Yay! Ben kazandım tabii ki. Tabii ki ben kazandım. Belliydi zaten kim kazanacağı da. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.